Şimdi tabii suya gelir amaçlı bakmıyoruz. Ekmek satışına da, ekmek tüketimine, üretimine de gelir amaçlı bakmıyoruz. Bu sosyal, toplumsal bir hizmettir. Toplu taşıma da toplumsal bir hizmettir veriyorsun. Ama şimdi bir gerçeklik var. Mesela biz toplu taşımada düzenli sefer yapamıyoruz. Neden de şu, araçlarımızın yetersiz olması. Araçlarımızın yorgun olması ve işte geldiğimizde iki tane otobüs vardı. İkisini de toplu taşıma açısından riskli gördük. Onun arızalarını giderecek parçalar bulamıyorsun, şanzımanları bulamıyorsun, bağlamışız. Bir tanesini gittik Diyarbakır'dan. Dersim Belediyesi olarak Diyarbakır Belediyesi verdi. Bir de geçen hafta Ovacık Belediyesi'nden geldi. Şimdi demek ki biz maliyetlerimizi en azından hizmet verecek seviyeye ve düzeye getirmezsek maliyetlerimizi önümüzdeki dönemlerde de yıllarda da bu sorunları ve bu sıkıntıları yaşayacağız. Şimdi bizim 36 bin nüfusumuz var. İller Bankası'nın payı 17-18 bin lira. %40'ı kesiliyor. Sana 11.500, 12.000, 12.500 lira bir para geliyor. Bırakalım bütün diğer maliyetleri. Yakıtı, bütün maliyetleri bırakalım. Elektriği, rutin hizmetlerdeki maliyetleri. Bizim personel giderlerimiz bütçenin, aylık bütçenin %120'si üzerinde. Biz böyle bir gerçeklikle karşı karşıyayız. Kimse arkadaşların emeğini tartışmaz, aldığı ücretleri tartışmaz. Ama siz kamusal bir sorumlulukla bu kente hizmet vermek zorundasınız. Şimdi sizin hizmet bütçeniz yok. %100'ün hepsini personele veriyorsun. Yine boşluk kalıyorsun. Geçen ay %50'sini ödedik. %50 de ayın 15'inde ödeyeceğiz. Çünkü maliyetler mevcudun dışında. Burası şey değil, burası hizmet kurumudur. Yani biri burada çalışır ama halk da sokakta hizmet bekler. Temiz su bekler. Kesilmeyen bir su akışını bekler. Düzenli bir yol bekler. Güzel bir parkta oturmak ister. Temiz bir sosyal donatı alanda gezmek ister. Sağlıklı, güvenilir bir otobüsten yolculuk yapmak ister.
Yeniden bir zam yapma şeyi biraz erken oluyor. Yani artan koşullar, halkın içerisinde bulunduğu durum, enflasyondur, gelir düzeyinin gerçekten giderek düşmesi meselesidir toplam üzerinde. Bizim bu dönem değil ama önümüzdeki 6. ayda yine bu zam meselelerini topyekün halkımızla birlikte tartışarak bir karara varmamız gerektiğini düşünüyorum.
Yani bu halkın en temel tüketim şeyleri, belediye bakımından tüketim şeyleri olan ulaşımdır ya da sudur, ekmektir gibi şeylerin biraz halka yine danışarak yapılmasına fayda var. Çünkü bu 6 ayda herhalde Plan Bütçe Komisyonumuzun da kararı var. Bu 6 aylık dönem içerisinde bir zam yapmayalım diye onların da önerisi var. Ben de aynı şekilde şahsım adına biz de aynı şekilde düşünüyoruz. Bu dönem bu su, ulaşım ve benzeri gibi şeyleri biraz önümüzdeki ikinci 6 ay şeyine bırakalım, yani Haziran'a bırakalım. Yılda bir defa bunu düşünsek iyi olur. Yani 6 aylık periyotlarda değil ama yılda bir defa düşünsek daha iyi olur.
Buna yönelik bir çalışma yürütmemiz gerekiyor ki biz direktmen işte bu kadar zarar ediyoruz ancak gelip de bunu gelin zam yapıp da vatandaşın cebinden alıp bu zammı bu zararı da düşürme kaygısı gütmek doğru bir tavır değil. Çünkü toplumsal bir duruş. Bizim buna bakış açımız da net. Kesinlikle bu zamların özellikle ulaşım ve suda halk toplantılarıyla, halkın kendisinin belirlemesiyle ilgili karar alması yönünde olacağından dolayı biz bu su ve ulaşımdaki zamı kesinlikle bu dönem düşünmüyoruz.
Şu anda önümüze gelen şey zam yapıp yapmama konusu. Çünkü devrimcilerin, sosyalistlerin genel yaklaşımı belli. Bu yönlü geçmişten bugüne kadar tavırları belli ve buna göre tavır alarak gelmiş. Biz de 6 ay önce bir iyileştirme yaptık ve bu iyileştirme de bazı şeylere %100 zam yaptı. Şimdi belediye bu yeni kaynaklara zam yaparak sorunu çözeceğini düşünmüyorum. Esas belediye farklı yöntemlerle bu sorunu çözebilecek alanları geliştirmeli. Eğer isterse imar bu konuda belediyeyi ciddi anlamda rahatlatabilir. Çünkü bütün kentlerin en büyük şeysi gelir kaynakları imardır. Burada emekçilere, yoksul kesimler üzerine şu ve bu şekilde zam yaparak gitmek ben doğru bulmuyorum. Su haktır, ulaşım haktır, barınma haktır. Bu temelde meselelere bakıyoruz.
Suyun maliyetinin düşürülmesi gerektiğini önerdik. Gelinen noktada maliyet yükselmiş. Şimdi baktığımız zaman siz mesela şey dediniz, %50'sini düşürdük, bu %50 hiç yansımamış. Aksine maliyet yükselmiş. Şimdi ciddi bir personel gideri var. Tabii biz bu eleştirileri yaparken geçmiş yönetime yönelik yapmıştık. Şimdi baktığımız zaman geçmiş yönetime biraz daha haksızlık yapmış gibi görünüyoruz bu görünen tabloda. Yani o maliyetler halen düşmemiş. Yani sizin de yönetiminizde halen maalesef yüksek maliyetler var.
Ben de aynı görüşteyim. Enflasyon %41,5 ise su %20 artsın. Bu %10'u örneğin, yani %10'u birinci dönem ilk 6 ay, diğer %10'u da ikinci dönem, değil mi? Net bir şekilde ortaya çıkarsa daha sağlıklı olur ben diyorum.